Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bahçemizi vlog çekeceğiz. Arkada biri var. Onu bilmiyorum.
Hoş bulduk.
Ben tanımıyorum. Şaka yaptım arkadaşlar. Bu benim arkadaşım.
Bu arada gezerek
Bekle dur, versene bir kamerayı.
biraz da kamerayı
<laughs> Az önceki videomuzda komik çıkan arkadaş.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu da benim.
Evet. Şimdi bizim oralara doğru gideceğiz mi?
Bu da Vastaha. <gasps> Bekle, seni de görelim.
Hoş bulduk.
<laughs>
Bizim oralara doğru gideceğiz.
Bakacağız işte buralara.
Bence gidelim. İlk buraya gidelim. Bakın arkadaşlar, taze taze biberler.
Zoomla.
Bakın şu çiçeklere bakın arkadaşlar.
Zoomluyorum. Oha, çok yakın zoomladım.
<laughs> Bakın arkadaşlar. Çiçekler. Taptaze.
Allah.
Turuncu çiçekler var.
Aa, dedemin bahçesine bastım. Beni öldürecek.
Ne yapacağız? Bakın arkadaşlar, <laughs> dedesi öldürecek onu. Bunları da köstebek için yapmışlar. Köstebek gelmiyormuş bunları yaptığımızda.
Evet. Rüzgar bunu sallıyor. Bu da sallanınca yerin altında
Göstersene. Biraz da ben kameraman olayım.
rüzgar esiyor. Bu dönüyor. Bu da sallanıyor. Sonra köstebekler engelliyor.
Evet. Arkadaşlar şimdi kameraman ben olacağım biraz da.
Bekle dur.
Şimdi kanalın sahibi de görünsün diye. Az önceki videoda buraya girmiştik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, az önceki videoda bu çukura girdik.
Komik videoda oydu.
Komik videoda bu arkadaşımız vardı. <laughs> Tableti düşüreceğim şimdi.
Arkadaşlar şimdi ben kamerayı alayım ve Kemal kanal sahibi burada.
Tableti düşüreyim deme bak. Bir elinde bak, şu elinle düşüreyim deme.
Tamam. Arkadaşlar burada erik mi ne elma mı ne?
Bak eli şöyle.
Bakın arkadaşlar burada taptaze, nerede gösteremedim.
Elma.
Elma var. Elma
Oğlum niye sokuyorsun elmayın içine?
koparmayalım. Koparırsak şey olur. Şimdi gideceğiz mi daha aşağı doğru? Bizim eve doğru.
Yok.
Az önceki videoda burayı
Çok uzun olur.
Ne?
çekmiştim.
O zaman çok uzun olur. Gel.
15 dakika ne olsun?
15 dakika olmaz.
Kaç dakika olacak?
Maksimum 14 falan.
Tamam 14 olsun işte.
Yok, 14 olmaz.
14 olsun ya. Bizim oralı.
Hayır. Çok uzun sürüyor yüklemesi öyle.
Tamam arkadaşlar. Bizim evleri de göstermek istiyorum.
Olmaz. Onları başka bir videoda gösteririz.
Ya bugün 3 tane video çekmeyeceğiz ki.
Elma.
Arkadaşlar burada erik ağacı mı ne vardı bir yerde? Onu kesmişler mi ne? Burada mezarlık var.
Senin ev, bak senin
Arkadaşlar.
evlerine özel bir tane daha çekeriz video.
Tamam.
Bakın bakın
Hıçkırık tuttum,
Tamam.
bakın bakın elma düştü.
konuşamıyorum.
Arkadaşlar burada mezarlık var arkadaşlar.
Bakın bakın elma düştü.
Arkadaşlar burada baksanıza.
Burada mezarlık var.
Burada yarım kırmızı yarım da yeşil bir elmamız var.
Güzel mi?
Hayır. Ben oluşturdum.
Ekşi mi?
Sen oluşturursan kesin kötüdür.
Sen tut.
Arkadaşlar kamerayı Yiğit'e verdik ve ben karşınızdayım yine. Şimdi ben çok sıkıldım. Kameraman olmak istemiyorum.
Bekle lan dur.
Kendimi videoda izlemek istiyorum. Bu da arkadaşımız Yiğit. Arkadaşlar hadi biraz gidelim. Benim köyümü diyerken de burası hepimizin köyü de bizim bahçeyi de çekmeye yarın ya da bu akşam gideriz. Aa, bu akşam inek sağmayı da çekelim mi arkadaşlar? Çekmemizi istiyorsanız bir sürü beğeni alın.
Tablet koku.
<laughs> Olmaz.
Tamam çekelim bence.
Hayır inekleri çekmeyeceğiz ama. Hani o iki deli vardı ya, onları çekeriz belki.
Arkadaşlar ama inekleri de çekelim ya. Ben ayırırken bari bir tanesini ayırırken çekelim. Sonra siz döndürürsünüz. Bu akşam. Ama bu akşam çekmeyiz. Arkadaşlar devam edelim de. Aşağı doğru biraz yürüyelim bari şu anlık şeyden.
Hani o deliler var ya, onlar birinin elinden bir şey çalıyor mu?
Evet.
Yo.
Arkadaşlar.
Onlar uslandı ki.
Aşağı doğru gidelim derken yok. Arkadaşlar bu köyde de çok çekirge var. O olay çok kötü. Her atladığım, her bastığım yerde çekirge çıkıyor.
Ha.
Ne yapıyorsun? Oğlum elimde elma var, sen çekeceksin.
Tamam.
Arkadaşlar şu elmanın tadına bak.
O yeşil olmamıştır.
Arkadaşlar yeşil elma yok mu?
Yeşil ama yemez mi lan? Yenir lan.
O belki yeşil elmadır.
Arkadaşlar beni biraz gösterin.
Canlarım cik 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 cik.
Şimdi bakın. Bu oduna oturup atladık ama pardon.
Yok bu yeşil elma.
Yeşil ama yenir.
Gerçekten mi?
Yeşil elma bunlar.
O zaman bir tane alalım. Al Altan.
Çevre çevre al.
Al al. Al Altan. Altan.
Güzel midir?
Deneyeyim mi?
Ha.
Ben şu taraftan ısırayım.
Isırma. Ya. Boş ver.
Değdirmedik. Değdirmedim mi?
Evet burada burasının ortamı çok güzel.
Tamam hadi.
Elma yeme ortamı.
Güzel mi? Güzel. Çok sıcak.
Bir taraftan da.
Kanalın sahibi de burada.
Ama ağacı yetmiyor.
Sen ne yaşıyorsun?
Benim elma kadar boyum yok.
Arkadaşlar ekşi işi şerbet.
İşi.
İşi.
Bunu kim beğendi üçümüzün arasından?
Size çok önemli bir bilgi söyleyeceğim.
Ben bir daha bir.
Bu elmaları sakın yemeyin. Ölürsünüz ekşilikten.
Ağzıma böcek girdi.
Kurt mu girdi?
Arkadaşlar.
<laughs> Ne?
Mö diye anıracağım şimdi, bütün köy duyacak.
Hayır lan.
Anırayım mı arkadaşlar? Anır diyen var mı?
Anladım.
Anır.
Öküze benzedi bu biraz. <laughs>
Çığlık atsana. Mö çığlığı. Mö!
<laughs> Kulağım patladı videoyu izlerken onların da patlayacak.
Evet. Evet arkadaşlar, videoyu çok sesli açmayın. <laughs> Yarım ses. Çünkü bu cığlattı videoyu.
Bir daha cihlatsana.
Arkadaşlar bakın orası nasıl dönüyor. Oraya çek. Bak orası nasıl dönüyor arkadaşlar.
Zoomlasana oğlum.
Tam zoomlayın da çekin bak nasıl dönüyor.
Şuradaki dönen şeyi çek.
Bak buradaki bu oradaki de dönüyor.
Bak. Sarı kapaklıyı çek.
Gördüler gördüler.
Kemal
Arkadaşlar gördünüz mü?
Tamam hadi biri al.
kırar kelebek gördüm.
Ben de kendime bir tane yeşil elma aldım.
Yeşil elmalar kötü.
<laughs> Hepsi oraya düştü arkadaşlar.
Ama daha çok oluşacak daha onlardan.
Ayaz'ın sakatlığı.
Onları gidip alacaksın videodan sonra.
Arkadaşlar ya.
Kanal sahibi kural koydu.
Almazsan böcekler yiyecek. Sonra böceklileri yiyeceksin.
Baksana. Arkadaşlar burada 4 tane daha yetişiyor.
Bu herkesin ısırdığı elma olduğu için bunu bırakıyorum.
Bakın burada da yetişecek. Burada da. Neden olmaz?
Bak şimdi gözümü beyaz yapacağım.
Hatta he.
Beyaz oldu mu?
Oldu.
Tamam. Bak.
Ben başka elma alacağım.
Kemal alacağım.
Çünkü bunu herkes ısırdı.
Sopanı bırakırsan sen de kameraman olabilirsin.
Arkadaşlar.
Kendi elmamı.
Oğlum bu kurtlu.
Arkadaşlar 7 dakika oldu.
Tamam.
Biz onu tamamlayalım. Biraz uzun olsun. Biraz da keyifli olsun izlemek. Arkadaşlar domatesleri falan göstereyim. Biraz da araştıralım da. Böyle zaman kaybedersek videomuz daha uzun sürer.
Elma.
Hadi ver, kameraman benim.
Zaman kaybetmeyelim. O zaman bütün zamanımızı harcadık arkadaşlar. Arkadaşlar bakın burada neler var.
Domates yiye mi?
Yok ben tokum.
Biz
Oğlum turşu yapardık ya.
Patlıcan, domates, biber, patlıcan.
Ver patlıcan. Bu ne biçim?
Bakın arkadaşlar.
Lahana.
Bakın arkadaşlar şimdi. Domates, biber, patlıcan.
Patlıcan. Bu ne biçim?
Patlıcan kardeş.
Arkadaşlar havadan çeksene bir Kemal. Bak domates, biber, patlıcan.
Domates, biber, patlıcan. Dıdıt dıt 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 dıt.
Patlıcan, domates.
Bir de arkadaşlar
Domates, biber, patlıcan. Dıt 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 dıt.
bir de tam sırayla yapmış. Biraz sırayla yapmaları benim hiç hoşuma gitmedi.
8 dakika olmuş.
Arkadaşlar bu ne lan, çok güzel dönüyor. Arkadaşlar şunu yakından da çekebiliriz. Çok güzel.
Biraz önce uzaktan çektik zoomlayarak.
Onu alırım. Aa, bu sefer kamera patlıyor. Aa dur bir.
Domates.
Dedem bu videodan sonra bizi öldürecek. Yam yam. Bütün her şeyine bastık. Yam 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 yam. En azından ölmeden önce videomuzu yüklememize izin verir.
Du, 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 du. It's raining tacos.
Ayaz. Belgin ablam herhalde bu çiçeğinden şey konuştu.
Lan. Heh. Götünü çekiyorum şu an senin.
Bütün köyü durdurayım mı? Bütün köyü durdurayım mı?
Dur.
Baby York a dollar.